Selamun aleyküm ve rahmetullah. Dua ile bedene ve ruha şifa ailesi, hoş geldiniz. Yeni bir hafta. Kimimiz için yeni umutlar, yeni başlangıçlar, kimimiz içinse yoğun bir koşturmacanın başlangıcı. Peki bu başlangıcı nasıl daha anlamlı, huzurlu ve hayırlı kılabiliriz? Cevabı çok basit. Dua ile. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatı, her işe besmele ve dua ile başlamanın örnekleriyle doludur. Onu örnek alarak atacağımız her adım, bizim için bir bereket ve hidayet vesilesi olacaktır. Hadi gelin, bu haftaya Peygamberimizin rehberliğinde onun okuduğu dualarla başlayalım. Pazartesi gününün fazileti ve Peygamberimizin örnekliği. Pazartesi. Belki de çoğumuzun oh olsun dediği bir gün. Ama biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günlerine ayrı bir önem verirdi. Neden mi? Çünkü ona ilk vahiy bir pazartesi günü Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır. Ayrıca kendisi pazartesi günleri oruç tutmanın faziletine dikkat çekmiş ve o gün benim doğduğum, peygamber olarak gönderildiğim ve bana vahiy geldiği gündür buyurmuştur. Yani pazartesi sıradan bir gün değil, yeniden doğuşun, yeni bir hayatın ve ilahi mesajın başlangıç günüdür. Biz de bu bilinçle hareket ederek haftanın ilk gününü dualarla, şükürle ve oruç gibi ibadetlerle süsleyebiliriz. Şimdi haftalık planlarımızı, hedeflerimizi ve yapacağımız işleri Allah'ın adıyla ve izniyle başlatmanın en güzel ifadesi olan bir ayetle başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin dilediğine rızkı açar da, kısar da. Şüphesiz O, kullarının durumundan hakkıyla haberdardır. Onları görendir. Bu ayet bize şunu hatırlatıyor. Tüm rızkı veren, tüm kapıları açan yalnızca Allah'tır. O halde haftaya başlarken şu duayı yedi defa tekrar edelim. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl.
Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl. Ey Rabbim! Bu haftaki çalışmalarımı, işlerimi, gayretimi senin rızan için yapıyorum. Rızkımı bereketlendir ve beni hayırlı işlere muvaffak kıl diye niyet ederek başlamak ve Rabbimizden yardım dilemek en doğrusu olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sabah şu muazzam duayı okurdu. Siz de bu duayı haftanın her sabahı, özellikle de pazartesi sabahı okuyabilirsiniz. Allahümme inni es'elüke hayra ma fi hazel yevmi ve hayra ma ba'dehu ve e'uzu bike min şerri ma fi hazel yevmi ve şerri ma ba'de. Allahümme inni es'elükel ate ve fil amel ve e'uzu bike minel aczeyit vel kesel. Anlamı, Allah'ım, bugünün hayrını, bugünden sonraki hayrı, bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerden sana sığınırım. Allah'ım, senden yapacağım işlerde isabet ve başarı dilerim. Tembellikten, acizlikten ve cimrilikten de sana sığınırım. İşe, okula, düne başlama duası. Peygamber dualarından. Evden çıkarken, işe veya okula giderken okunacak, bizi her türlü kötülükten koruyacak bir dua ile devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkarken şu duayı okurdu. Bismillahi, tevekkeltu alallahi, la havle ve la kuvvete illa billah. Anlamı, Allah'ın adıyla çıkıyorum, Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımı iledir. Bu dua bize Allah'ın koruması altında olduğumuzu hissettirir ve güne güvenle başlamamızı sağlar. Bereket ve rızık için okuyabileceğiniz kısa bir ayet meali. Rızkımızın bereketlenmesi için de Kur'an-ı Kerim'den kısa ve etkili bir ayet meali. Allah kullarına rızkı bollaştırsaydı, yeryüzünde azar taşkınlık ederlerdi. Fakat O, dilediği ölçüde indiriyor. Şüphesiz O, kullarından haberdardır.
Onları görendir. Bu ayet bize kanaatin ve şükrün önemini hatırlatır. Elimizdekilerin kıymetini bilerek, şükrederek ve helal yollardan rızık arayarak hareket etmeliyiz. Sevgili kardeşlerim, eğer sıhhatiniz yerindeyse, pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak, Peygamberimizin sünnetidir ve haftalık bir arınma, nefsi terbiye etme fırsatıdır. Gücünüz yetiyorsa bu sünneti yaşatmaya çalışın. Yetmiyorsa en azından o günlerde bir sadaka vererek veya bir kaza namazı kılarak da bu bereketten istifade edebilirsiniz. Değerli izleyiciler, unutmayın ki dualar hayatımızın manevi navigasyon sistemidir. Bizi en doğru yola, en hayırlı olana yönlendirir. Bu videoda öğrendiğiniz duaları ve ayetleri bu hafta bir deftere not edin ve her pazartesi sabahı onlarla Rabbinize el açın. Siz de bu hafta için en büyük hayaliniz nedir? Yorumlara yazarsanız hep birlikte dualarımızda birbirimiz için de niyaz ederiz. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Haftanız bereketli, başlangıcınız hayırlı olsun. Selametle kalın.